Şimdi sıradaki güzel eser için mikrofona Osman Aydın gelecek ve sabah makamında güzel bir eser seslendirecek. Giriş taksimini neyzenimiz sevgili Bayram Akbulut yapacak. Uzayıp giden tiren yolları, açılıp sarmayan yarın kolları. Beste ve güfte Naci Tektel, solistimiz Osman Aydın sizlerle.
Uzayıp giden o tren yolları, uzayıp giden o tren yolları, ah, açılıp sarmayan yarın kolları, açılıp sarmayan yarın kolları.
Uğurlar kızları, nazlı rumları, ah, uğurlar kızları, nazlı rumları, ah, uzayıp giden o tren yolları, açılıp sarmayan yarın kolları. Uzayıp giden o tren yolları, açılıp sarmayan yarın kolları. Bir beyaz mendilin sallanışını, bir beyaz mendilin sallanışını, ah, unutmam o gece ağlayışını. Unutmam o gece ağlayışını. Silemem coşmuşum gözün yaşını, ah, silemem coşmuşum gözün yaşını, ah, uzayıp giden o tren yolları, açılıp sarmayan yarın kolları. Uzayıp giden o tren yolları, açılıp sarmayan yarın kolları.
Sevgili Osman Aydın, yorumunuz için teşekkür ediyoruz.